Gaziantep'te bir ara sokağa park edilen ve tankerin tahliye vanasının oksijen gazı sızdırdığını görenler durumu polise ve itfaiyeye bildirince kısa süreli panik yaşandı. Olayı duyarak aracının başına gelen sürücünün korkulacak bir şeyin olmadığını ve içindeki oksijeni Irak'taki bir hastaneye götüreceğini söylemesiyle herkes rahat bir nefes aldı.
Dördü merkez birlikte çevre güvenliği aldık şu an.
Ağrı İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yol kontrolü yapıldı. Kontrol sırasında bir tırın sürücüsünün şüpheli tavırları nedeniyle arama yapıldı. Manas ve Badi isimli narkotik köpeklerle gerçekleştirilen aramada tekerleklerin iç kısmına gizlenmiş özel bölmede altmış bir kilo sekiz yüz gram yasaklı madde ele geçirildi.
Gevşettiniz mi? Orayı gevşet önce. Nereye? Orayı karşıyı. Sen niye? Yoksa gelmiyor.
Antalya'da Mandıra Filozofu filminin oyuncuları ve yapımcısı vatandaşlarla buluştu. İmza günü sonrası filmin hayranları beyaz perdede izledikleri ve hayran oldukları oyuncularla aynı salonda film seyretmenin keyfini yaşadı.
Dostlar, bir tanıdığım korkunç bir kaza geçiriyor. Arabasıyla önündeki arabaya hızla çarpıyor. Kendisi de çarptığı arabadaki biri çocuk, iki kişi de ağır yaralı. Arabalar pert. Şükür can kaybı yok. Kasko var mı? Yok. Yahu nasıl olur dedim. İhmal işte abi dedi.
Neova Sigorta. Yarın ne olacağını bilemeyiz. En iyisi sigorta yaptırmak.
Aman ihmal etmeyin.
Bayram güzel mi güzel, mutluluğu müjdeler, geliyor aydınlık günler, görüyorsun değil mi?
İyi bayramlar Türkiye. İyi bayramlar çünkü bugün kutlanacak çok bayram var. Bu Ramazan bayramı yeni kavuşmaların, yeniden kavuşmaların da bayramı. Demokrasinin, ittifakın, hiçbir ayrım yapmadan bir olmanın bayramını da kutluyoruz bu bayram.
Kırmızı! Kırmızı!
Halkın iktidarının, değişimin, yarınlarımızın bayramını. Türkiye İttifakı kazandı, Türkiye kazandı. Birlikte daha ne bayramlar yaşayacağız. Teşekkürler Türkiye. İyi bayramlar.
Her pırlanta eşsizdir. Çünkü her birinin eşsiz bir hatırası vardır. Hediye paketi yapabilir misiniz?
Tabii ki. Kime alıyorsunuz Esra Hanım?
Kendime. Hediye almak kadına çok yakışıyor değil mi? D. D Diamond.
Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Muhabbetin Kralı'nda Mehmet Aşçıoğlu ile birlikteyiz. Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı. Sabah saat dokuz otuz canlı yayında karşınızdayız. E, herhalde bu ilk ya da ikinci yayınımız olsa gerek bu saatte yaptığımız. Mehmetciğim hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk. Ya şimdi herkes fix bir saat bekliyorsa bizim hayatımızda öyle bir şey olmuyor biliyorsun.
Tabii.
Yoğunluk var. Yani bugün acayip yoğun bir günüm olacak benim. Ancak bu saati bulabildik boşluk. Kısa bir yayın olacak. Ama zaten uzun uzun söylenecek bir şey yok. Dün kendi yayınımıza altı arkadaşlar yazmış. İşte yayınlar monotonlaştı falan. Abicim bir şey değişmeyince hep aynı şeyi konuşuyorsun. Yani hayatımızda yeni aksiyonlar yok o sebeple de. Bir de stratejimiz değişmiyor ki. Hatırlarsan dört ay önce koyduğumuz strateji neyse o <laughs> devam ediyor. Ne demiştik? Düşüşler fırsat olur. Bu yıl yeni zirveler görürüz. Daha yukarıları olur. Bu yılı yabancı belirler, bu olacaksa büyüklerle olur. Hatta ilk iki ay biliyorsun eleştiri aldık. İşte yan kağıtlar şu kadar gitti, sizin o söylediğiniz büyükler gitmedi derken abi baktık bankalar dahil her şey almış başına gitmiş. Millete sabır olmadığı için bunu da anlayışla karşılıyorum. Çünkü doğal olarak herkes çok hızlı para kazanmak istiyor. Aldığı her şey doğru olsun istiyor. Elindeki hisse senediyle ilgili negatif konuşulmasın istiyor. Böyle de olaylar var.
Yani.
Onun için de biz hani bir şekilde düşündüğümüzü söylemeye çalışıyoruz. Ama işte en ilginci oydu yani <laughs> dünkü. Yani geçen hafta işte birkaç haftadır söyledikleriniz değişmiyor. Değiş, değişemez ki. Çünkü koşullar aynı. Bak endeks on bin işte oldu. Ne demiştik? Matematiksel olarak bile on bin olmak çok kolay. Bugün o dediğimiz büyük hisseler yüzde on on beş yukarı gitse zaten endeksi yedi bin iki yüz puandan on bin puana çok çabuk alır. Bu da mucize olmaz. E, nitekim şu an o durum gerçekleşti. E, yabancının giriş hızı belirleyecek bundan sonraki endeks gelişmelerini ama yıl içinde daha yukarı endeksler, yine aynı şeyi söyleyeceğiz Sami. Göreceğiz biz, olacak yani. Fiyatlama mantığı değişti. Eskisi kadar ucuz hisse bulamadığımızı söylemiştik. Hala bulamıyoruz ama ucuzun kavramı değişti.
Buna da örnekler Amerika'dan verilebilir. İşte Tesla yıllarca zarar edip trilyon dolar değerine ulaştı. Hatta bir ara batacak de-, denirken, çünkü orada fiyatlama, hani onun geleceği, yapacağı şeyler, ütopik açıklamaları vesaireyle de şekillendi. Ya da Alphabet, yani Google'ın sahibi biliyorsun, yeni adı o. Hiç, hiç temettü dağıtamamış. İlk defa temettü dağıtacağını açıkladı. Trilyon dolar sınırını geçti o da. Tüm bunlar tabii ki değerlemeye esas olan şey biraz da dünyada dolaşımdaki paranın sürekli artıyor olması. Sadece Türkiye'nin meselesi değil bu. Özellikle rezerv para olan dolar. Fed'in bana göre müteaddit defalar yalanları ve oyalamalarıyla yok efendim parayı daraltıyormuş. Borç sürekli artarken ki yeni borç programı açıklandı. E, beklenenden daha fazla borçlanma kararı aldı. Çünkü faiz yüksek, sürekli olarak rol edeceği miktar artıyor. Bu şu demek, daha da dolar artacak dünyada. Daha da. Onun için işte coinlerle ilgili yeni kararlar görebiliriz mesela. Çünkü karşılık yaratmaya uğraşıyor. Ne bileyim çok yakında yeni fonlara izin çıkabilir. Ki aman onlar biraz daha yukarı gitsin de onlar alacak dolar miktarı büyüsün. O da piyasada en azından dolara bir karşılık yaratsın. Biraz işler böyle çalışıyor. Ee, Türkiye'de geldiğimiz durum tabii biraz farklı. Biz krizi öncesinde yarattık. Dünya giderken Mersin'e, biz biraz tersine gittik. Şimdi onu düzeltmeye çalışıyoruz yeni para politikasıyla. Ee, yaklaşık Haziran ayından bu zamana on bir e, aydır, on aydır e, uygulanmakta olan programın enflasyon bacağı henüz çalışmış değil. Çünkü öyle bir enflasyon var ki ve öyle de insanlar, e, özellikle fiyat koyanlar bundan para kazanmaya alıştılar ki e, nihayetinde mal ve hizmet üretenler fiyat yukarı gittikçe ağlarlar ama muhakkak ki artan cirolarla beraber marjlar değişmesi elde ettikleri mutlak paralar da artıyor. E, o yüzden de bu da fırsat yaratıyor aslında enflasyon. E, o nedenle bunun kırılması da güç. Şimdi ilave tedbirler okuyoruz. İşte ne bileyim bugün tavuk eti ihracatına sınırlama gelmesinin sebebi. E, çünkü aslında mesele ihracat değil. Sürekli olarak maliyetlerle beraber maliyet unsurları bahane edilerek diyelim. Belki de gerçek onlar, bilmiyoruz. Üreten bilir. Ki kesin artıyordur maliyetler. En çok fiyatı artan şeylerden biri olmuş. Artmayan bir şey yok. O sebeple de böyle bir tedbir, böyle bir karar okuyoruz. Ve bu ve buna benzer pek çok şeyi görürüz önümüzdeki dönemde. Ee, geçenlerde biliyorsun restoranlarda uygulanan K D V artışı da e, çok taze. Bunlar küçük küçük görünen ama biriktiğinde e, özellikle hem e, fiyat tarafında fiyat kontrolünün sağlanması hem de e, evet gelir tarafında e, çok belki şu anda çok belirgin olmayan ama özellikle bütçe gelirlerinin artmasına fayda sağlayacak unsurlar gibi görünüyor. İlave neler gelir? Bunu zaman içinde görüyor olacağız. Borsamıza geri dönecek olursak, E, evet, on bin puan endeks sınırını aştık. S and P geliyor şimdi. En önemli madde. Cuma günü not artışını ben dahil herkes bekliyor. Artırması gerekiyor. Ha, buradaki sıkıntı ne? Artmazsa tabii on bin puana gitmişken o sıkıntı olur. Çünkü bu fiyatların içinde o not artırımı var bence. Ee, tabii neye göre kurguladık bunu? E, yabancı işte not arttıkça, gri listeden çıkarsak çıktıkça, yeni not artırımları ya da yeni yorumlar geldikçe buradaki pozisyonunu artırıra göre kurguladık bunu. Yabancılar çok pozisyon alıyor mu? Öyle çok belirgin bir pozisyon artışı yok. Hatta bazen bakıyorsun üç yüz milyon dolar alıyorsa biz takip eden dönemdeki açıklamada yüz altmış yüz seksen milyon dolarını satıyor. Yani net nette çok büyük bir artış yok. Ama tüm bu kararlar e, geldiği müddetçe pozitif e, hadiseler ve e, işte Türk lirası ile ilgili yorumlar pozitifleşti ki biliyorsun dün e, Türk lirasında long kararı açıklayan bir yabancı kurum vardı. Ya Morgan Stanley ya da J P Morgan, şimdi adını yanlış söylemeyeyim. Yaptığı açıklamada e, Türk lirası, dönem dönem yapıyorlar zaten bunu. Türk lirası tarafında long e, olma fikrinde olduklarını açıkladı ki eminim pozisyon da alıyorlar ki kurun durumundan belli e, şu anda. Bakıyorum bugün bile yüzde sıfır nokta on altı hayret verici bir şekilde T L değerlenmiş. Çünkü bugüne kadar ne görüyorduk? Her gün değer yitiren bir T L görüyorduk. Bu hayır mıdır, şer midir ona hiç girmeyeceğim. Şimdi yine insanlar yorum yazar bir sürü. Onu konuşmuyoruz şu an. E, nihayetinde geçmişte bir kerelik devalüasyonlar sonrası tam takırken, kuru bakırken kasamız biliyorsun beş yıl dövize hiçbir şey olmazdı. Hepimiz şaşırırdık ya niye yani hani bir taraftan cari açık var, kur kımıldamıyor. Ee, one shot denen bir kerelik devalüasyon olur. O zaman dalgalı kur rejimi